Çok sinirliyim.
Niye?
Sen suçun bilirsen.
Vallahi ben bir şey etmedim, ne o?
Kız sus, yen aşağı birazdan oradayım.
Buraya gelmen istemiyorum, yok.
Sana mı soracağım, yen aşağı dedim. O yanındaki portlak göz kim idi, bana doğru söyle.
Hangisi ki?
Hangisi he? Maşallah kaç tane varsa artık.
Bu olay seni ne ilgilendirir, ben onu anlamadım.
İlgilendirir tabi.
İlgilendirmez.
Benim iznim olmadan sana kimse dokunamaz. Tamam.
Niye, sen antikacı mısın? Senden izin mi almaları lazım bana dokunmaları?
Aynen öyle.
O kokoş karılarından gezende ben sana karışır mıyım?
Sen beni mi kıskanırsan?
Hiç de ilgisi yoktur.
Anlarım. Sen de beni delice sevirsen.
Ne münasebet. Sen de derken. Aman belime dokundun, aklımı oynattım zalim.